Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte nokta birleştirme oynuyoruz.
Sizlerle
Evet, nokta birleştirme oynuyoruz. Evet, şimdi zarı ben atayım. Zar dediğimiz tabii ki elimizdeki imkanlarla. Şöyle.
Yeter yapıyor yani.
Evet.
Şimdilik atayım mı anne bence?
Ben atacağım.
Tamam, herkes o zaman kendininkini atsın, tamam mı?
Tamam. At bakalım sen.
Hadi bakalım.
2 çıktı.
2 geldi. Evet.
1
1 2.
2
Tamam, öyle de olur. Kaç geldi?
5 geldi.
5. Ay. Hadi başla. Hızlı.
1,
1 2
1.
2, 3, 4, 5.
3 4 5.
Oldu mu şimdi buraya yapmadığın için? Tamam, geçti artık. Tamam.
Anne yıldız ettiriyorum.
Sen oraya yapmıyorsun, buraya yapıyorsun artık, tamam mı?
Anne yıldız ettiriyorum bana.
Kalbimizi yapalım.
Sana yıldız ekleyemiyoruz maalesef, senin olmadı.
Ne?
At bakalım.
Hadi bakalım.
5 geldi.
5. Evet Yusuf.
Buraya böyle çek bence.
Öyle anlayamadı. Bak şuradan çizebilirsin. Evet.
1
2.
2
Biraz çizgiler yamuk ama.
3
3. 4.
4.
Ve şurası 5.
Ben sen bizim paşaya. Aa, bir of ya.
1 geldi. <laughs> Of ya.
Ses dönmüyor.
Al bakalım. Sen de sen de. Aç ya. Ya şansa bak, gene 5 çıktı ya.
5 geldi ona.
1
1.
2 3
Evet. 4.
4 ve 5.
Ve 5.
Hemen yıldızlarımızı çizelim. Şimdi ben atıyorum.
Şimdi at bakalım.
Ya bu ne şans ya.
Tırdım tırdım.
Hiç güzel bir şans değil.
Bu ne oldu kızım, evladım? Bu zaten burada vardı ya. Bunu böyle yap, bir de böyle yap, tamam.
Sileyim şuradan.
Sil.
<laughs> Yanlış yaptım ben.
Kalbimiz. Kalbim kırıldı.
Zar at. Zeka küpümüzü at.
Kalbim kırıldı.
Aa, <laughs> yapacak bir şey yok. Birleştir bir yerden artık. İstersen boş bir alana da çekebilirsin.
Tamam.
Sen Nisa'ya yardımcı oldun.
Ay inşallah şu 6 gelir.
Hadi bakalım.
Ya!
<laughs> Bir geldi.
Yeter artık ya. Bizim ne çektiğimiz var bu birden.
Evet. Al bakalım Yusuf. Sen de at bakalım. 5 geldi.
Ya bu çocuk ne ballı ya.
1. Yusuf. <laughs>
2
Burada bir karışıklık oldu sanki. 3.
3. Aa, böyle yaparsın. 4
Bir de ortadan çiz de.
5.
Tamam.
Bu nasıl bir şey oldu bilmiyorum ama.
Sen şunu şuradan yapmış olalım, tamam mı Nisa? Yoksa
Tamam.
kafamızı karıştıracak yoksa.
Tamam.
Evet, sıra Nisa'da.
Ay neredeymiş o?
Bak bak bak, üçkağıtçılık yapma hadi. 5.
Ay en azından bu iyi geldi.
1, 2, 3, 4 ve 5. Al bakalım Yusuf 5.
Bu nasıl bir şey oldu?
6.
Ya bağlı bu ya. Çok bağlı ya.
1,
Ben ne zannettim?
2. Ne zannettim? Şuradan devam et bak. 3. Buradan 4. 5. Bir de şöyle 6.
Bitmedi ya.
Aferin sana.
Bu nasıl yıldız oldu ya?
Tamam artık hadi. <laughs>
Söyleyeyim.
Şöyle gösterelim.
Ya gene 5 geldi.
5,
Bir kere daha 6 gelsin ya. Denmez ki.
2, 3, 4.
Bana dedi bu.
Ya güzel çizin şunu. Kaç oldu şimdi saymayı da unuttuk. 1, 2, 3, 4, 5.
Bu da 5 oluyor zaten. Ya bu nasıl bir şey? Sadece 2 tane mi oldu?
Al Yusuf at bakalım.
2 geldi.
2,
Bir de böyle çek.
2.
Hemen.
Bu ne ya? Burada sürekli oldu. Ben birazcık da buraya çizeceğim.
Tiş tiş.
Ya.
Çiz bakalım hadi.
Oldu tamamen.
2 geldi.
Ya yeter artık ya. Delirecek. Delirtecek adamı.
Al bakalım.
Dedim ki.
4 geldi.
4 geldi.
1,
Yusuf çizecek. Ne yapıyorsun? 1 orası. 2,
2, 3 ve 4.
3, 4.
O nasıl oldu ya?
Sen de yıldızları çiz bakalım Nisa.
Ay <laughs> yeter artık ya. Alt gelsin Allah.
Denmez ki. Oy.
6 geldi.
1,
Oo, sen yaparsın.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hop hop 6, 6 gelecek.
6 dedim.
Yedi mi dedin sen?
Ya keşke buraları falan yap. Evet arkadaşlar, biz şimdi kızlandırıp geldik ve sıra bana geçti. Oley! Alt geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7.
Evet. Hadi Yusuf sıra sende.
Al bakalım.
Dur at bir at. Şöyle göstereyim.
4 geldi.
4 geldi.
Dördümüz.
1 yukarı 2 şöyle çek. 3
Anne. Tamam
İçine girdi videonun ya.
3 bir de şöyle 4.
Tamam.
Sıra sende.
Yuhuu.
2
Ya.
1 2.
1 2.
Yusuf'a da ben atayım. 5. Yusuf da onu yaptı. Tamam. Evet say bakalım hadi. Yıldızları ve kalpleri.
Nisa.
Yusuf.
Yusuf.
Evet.
Şimdi benden başlayalım.
Hadi başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ya Yusuf beni yendi ya.
Evet, say bakalım Yusuf'unki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Senin kafa gidecek şimdi. Olmadı öyle.
Evet, baştan sayalım o zaman.
Bu çizgileri kaybetme, tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53.
1, 31, 32.
Ya yuh ya!
Yenmiş seni. Evet, Yusuf'umuz.
Ve oyunun galibi Yusuf oldu. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.